Ah, taş kazdım.
Kaç tane?
Taş. Ah, bir tane kılıç yaptım. Ah.
Bana da o çok güzel orijinal.
Dur sen de yapayım. Çık. Çık.
Çıktım.
Yaptım.
on üç tane bloğum var.
Al.
Ben bu evin üstünü kapatacağım. Çekilir misin oradan?
Ama o zaman nasıl sıçacağız? Ay, yatacağız.
Burada yatamayacağım. O yatağı artık kıralım.
Al, kazma da yaptım orijinal.
Oo. Zenginliğe adım adım yaklaşıyoruz.
Aynen öyle. Kazmanı ağlatıyorum ya da chest'e koyuyorum. Al, koydum.
Bende çok eşya var. Şunların hepsini koyacağım.
Şey var mı? Hmm.
Ben artık çubuk mu?
Hı hı.
Koydum. Bir sürü. Üç tane vardı.
Dört tane geldi.
Oraya koydum. Neyse.
Al. Orijinal bir tane daha yaptım.
O ne? Kazma o. Oo. Ee, ben ba, e,
Ben her şeyimi koydum.
kapı yaptım. Her şeyi neden koydun?
Öyle değil. Gereksiz olanları koydum. Benim karnım acıktı.
Oo, kapımız bile çok güzel oldu.
Ah ah. Nom nom nom. Nom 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 nom. Oh, doydum. Sen artık adım adım zenginliğe yaklaşıyoruz. Oh, çok güzel, zengin olacağız. Yaşasın. En büyük hayalimiz buydu değil mi?
Evet. Zengin olmak çok güzel bir duygu.
Aynen öyle.
Aa, şuraya doğru bir maden yap dediğin gibi çok güzel olur. Ah, ben de şuradaki koyunları hala keseyim. Evimize halı yapalım.
Evet ya.
Zaten çok e, ayakkabısızız zaten. Değil mi?
Aynen öyle ya. Of.
Ayakkabısızız, evde öyle dolaşıyoruz.
Fakir fakir.
Ayağımız buz gibi oluyor değil mi?
Aynen öyle ya.
Bir de senin karnın acıktı mı?
Yok senin.
Benim biraz acıktı. Öğle kahvaltısının zamanı gelmiştir.
Benim acıkmadı.
O zaman biraz daha durabiliriz.
Oh, ayağım çok güzel oldu.
Oh bitti ya.
Vereyim mi sana kazma?
Yok gerek yok, yaparım.
Oo, çok güzel oldu.
Çubuk verir misin çubuk?
Odunun yok mu? Çubuğum yok, odunum var.
Dur odundan yaparım ben. Kabuston alacağım biraz. Oh. Çık. Hop tamam.
Yemek de aldım. Ben de biraz taş kazayım. En iyisi.
Ay ben de yemek aldım.
Aa,
Ben buradan kazıyorum.
aa, kürekle kazayım ben.
Bende de var. Gerek yok kazmana.
İki tane kapstonum vardı. Onları da harcadım yanlışlıkla.
Kaz Kömür buldum.
Ben de şu diğer taraf. Oo, çok güzel. Acaba kömürler ne işe yarıyor ki?
Belki ışık yapmamıza yarar.
Ha, evet. Biraz mantıklıca. Ama inşallah öyle bir şeydir. Değil mi?
Aynen. Bir de bir de da, daha daha aç olsaydı güzel bir şey olurdu değil mi?
Ay, ben de kömür buldum.
Yaşasın, çok zenginiz artık.
Evet. Bu kadar zenginiz ki.
Aa, ama hala odunumuz eksik değil mi?
Evet.
Ah ah ah. Şöyle koydum ya. Boş boşuna gitmesin. Hop hop.
Burayı ev gibi yaptım. Aa, ben bir şey göremiyorum.
Kömürlerle şey yap arkadaşım.
Kömür ışığa mı yarıyormuş?
Evet.
Aa, bakayım. Evet, doğru.
Olamaz, canavar sesi.
Ben bu madenden çıkıyorum. Hadi gel. Sen de çık. Olamaz, zombi. Geliyor, çabuk.
Nerede?
Çık. Çabuk.
Bana gelmiyor.
Orada değil, gel benim yanımda. Benim yerimde.
Çabuk öldür.
Aa, çabuk yardım et lütfen.
Lav gördüm. Bir dakika.
Lav mı var? Çabuk gitme.
Evet.
Neyse bir gidelim bakalım.
Bir, bir tane bir tane lav görüşü sanki gördüm. Olamaz, bir şey buldum. Galiba demir.
Demir oley. Demir bulmuşuz arkadaşım. Bu demirlerden kılıç mı yapsak ne yapsak? Aa demir.
Olamaz, gizli. Arkadaşım dikkat. Hayır arkadaşım. Hayır. Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Arkadaşım öldürdüm. Ödüm patladı.
Benim de. Arkadaşım.
Gel burada sandıklar var.
Dikkatli ol.
Arkadaşım çekilir misin? Arkadaşım zombi. Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım.
Ben de kılıcımı alayım şöyle.
Arkadaşım hemen kırıyorum. Arkadaşım kıramadım. Arkadaşım buralar daha çok so. Kaç arkadaşım kaç.
Hmm, vuruyorum.
Arkadaşım ben orayı ben onu kıracağım.
Dur ben kırayım.
Arkadaşım sandık.
Sen beni oyala.
Arkadaşım çabuk kır.
Kırdım.
Demir. Arkadaşım demir. Bir sürü ekmek. Aa arkadaşım. Öldüm.
Olamaz. Ah. Arkadaşım öleceğim.
Aa.
Arkadaşım.
Aa.
Arkadaşım. Hayır. Sizin haklı arkadaşımı öldürdünüz. Ah. Ya ben bu arkadaşıma bakayım. <laughs> Keşke ölmeseydim. Yiğit mi olsun? Ama çok uzun yaşadın. Hakkın helal olsun.
Ah yeah.
Olamaz, tavuk ışınlanıyor. Olamaz.
Aa burada bir kişi var.
Defol.
Selamun aleyküm.
Selam. Sen kimsin?
Sen bu sen bu köyün muhtarı mısın?
Evet.
Evin fakir. Sen fakir misin? Fakir.
Sus lan.
Bir de köyün muhtarıymışsın. Oha biri ölmüş. Bu kim?
Evet, o benim arkadaşımdı.
Bu kim ya? Ha, yiğit macerası diye adam mı olur la? He?
O benim arkadaşımdı.
Çok yaşamış, hak etmiş. Adam olsun o da senin gibi.
Al.
Eve bak çok küçük. Sandıkta da ana. Oo, çok şey var. Yemekten biraz alıyorum.
Al.
Acıktım oğlum. Burada iki yatak var. Bir de arkadaşım mıydı?
Evet.
He, üstü de kapatmışsınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum sen nasıl pisliksin lan?
Ah. Tamam be. Git şuradan Allah Allah. Kız gibi orada bağırıyor, cırlak atıyorsun. Lan tamam lan.
Oh. Al lan. Öldürürüm seni.
Sen benim gibi koşamazsın. Sen fakirsin. Ve sen yaşlı birisi.
Ah. En, en azından kendime demir set yapacağım.
Demirsen yaparsan ne alaka, yapmazsan ne alaka oğlum.
Defol.
Sen daha küçüksün senin.
Defol lan.
Ne yapmış annen anne, tövbe tövbe.
Hop.
De. Hadi bay bay. Sana bak vurmak istemiyorsun. Yaşlısın, ihtiyarsın. Seninle bir de artık buluşur muyuz bilemiyorum bir de.
Allah belanı.
Git diyorsun ama ben gitmem. Senin artık baş belan bile olurum. Bundan.
Ah şunu şunu öldüreyim ya. Benim sinirimi arttırdı.
Şşş, alo, ne haber la? Yine ben. Selamun aleyküm.
Gel bir gel. Sana bir şey vereceğim.
Ver.
Gel. Öl lan.
Allah. Aa!
Hayır. Ama ne akla vuruyorsun sen?
Sen bana ne akla vuruyorsun lan? Yaşlı dede.
Ne yapıyorsun lan?
Yaşlı.
Yes. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Yeni bir seri ve yeni bir videoya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.